Selam arkadaşlar, Taraftar Notları kanalına hoş geldiniz. Bugün 2025'in ilk maçındayız. Galatasaray Göztepe maçındayız. Şu an 2-1 Galatasaray'ın üstünlüğü var. 90 artı 10 verildi. Son dakikalar oynanmakta. Arkadaşlar hava buz gibi, lütfen abone olup içimizi ısıtalım. Sizlerden abone olmanızı bekliyoruz. Hedefimiz 10.000 abone. İnşallah ulaşacağız bu sezon. Şimdi taraftarlara maçı hakkında görüşlerini soracağız ve sezonu soracağız. İyi seyirler.
Acun, Survivor'a başladın mı? He? Survivor'a başladın mı oğlum? Gel izle, gel. Gerçek stadı izle.
Çok güzel bir galibiyet oldu. Bu galibiyeti tüm Galatasaraylılara armağan ediyorum. Özellikle bugün maça gelemeyen Kadir abime armağan ediyorum. Sağ olun efendim. Teşekkür ederim.
Peki o penaltı pozisyonu hakkında çok şey oldu. Ne düşünüyorsun penaltı? İlk Galatasaray'ın attığı penaltı.
Valla maç esnasında heyecandan o pozisyonu göremedim. Eve giderim, özetlere bir bakarım, öyle cevap veririm.
Bu skor Ali Koç'a gelsin.
Fenerbahçe, Talisca.
Tuttuğu hakemleri görüyorsunuz. Allah topunuzun belasını versin.
Ben bunu ne diyeceğim bak. O Ali Koç var ya, Ali Koç. Bugün hayatta yatakta yatamaz. Yarın o maçı da sen berabere kalırsın. Sikim kafalı. İnşallah sen bu hiçbir maçı kazanamazsın. Hiç zaman da başarılı olamazsın.
Abi ne düşünüyorsun, Fenerbahçe takibi sürdürebilir mi sence? Zor.
Yok abi zor. Neden Fenerbahçe bak. Ben fanatik bir Galatasaray olarak ben gerçek söyleyeyim. Direktör eski direktör olsaydı şimdi rakip olabilirdi. Direktör eski direktör der ki olur ki yabancı hiç bu işi beceremez.
Mourinho yapamaz diyorsun.
Yok abi hayır. Ben bunu kanite karşıyım. Neden karşıyım? Adam yapamıyor, beceremiyor. Ha Galatasaray Türkiye'de rakip yok.
Yok tabii ya.
Neden rakip yok? Galatasaray bu zaten bu sistemi oturtmuş. Şike diyorlar, bunu diyorlar. Kendi yavşaktır. Hadi kendi.
Gel abi. Evet.
Abi hiçbir şekilde hiçbir tarza girmeden geri döndük. Oyunumuzu oynadık. Ha oldu, hu oldu, öyle oldu, şöyle oldu, böyle oldu. 3 puanımızı aldık. Takımımıza geldik, destekledik. Öpüyorum herkesi, 3 puanımızı aldık.
Penaltı pozisyonu medyada çok tartışılıyor. Ne düşünüyorsunuz penaltı?
Bizim ilk penaltı mı? Biz kalenin diğer tarafındaydık, o yüzden bir şey diyemeyeceğim.
Teşekkür
Güzel maçtı aslında. Hakkımız olan maçı söke söke aldık. Sezon başından beri uğraşıyorlar. Bunu yediremeyenler sürekli yapı diyorlar. Özellikle yapı diyenler bu maçı özellikle izlesinler. Hakemi özellikle gözlesinler ve gerçek yapıyı o zaman görürler. Biz bunu uğraşanları da bunu sürekli söyleyenleri de özellikle şampiyon Cimbom yazdırıp sonuna da 5 yıldızı sonuna kadar koyduracağız.
Bir şey soracağım hocam. Kaan Ayhan'ın pozisyonu hakkında çok medyada şu an şey var, gündemdeydi. Penaltı değil diyorlar. Ne düşünüyorsunuz?
Ya ben penaltı olduğunu çok hani zannetmiyorum. Çünkü şu anda hani biz tabii stadyumdan tam net göremeyiz ama hani gördüğümüz kadarıyla penaltı değildi. Hani zaten VAR da var orada. Hani VAR zaten
Yok şey ilk golü diyorum, Osimhen penaltısı attığı golü.
ha onda yani onda ben şey diyorum hani Yani çok penaltı şeydi. İlk ha, hocam şey mi?
Hocam ne anlamadım ben.
Yani yok hocam, gol hakkımızda.
Bu maçın Hong Kong'dan geldim. Yurt dışında okuyorum. 4 aydır bu maçı bekliyordum. İyi ki kazandık. Çok mutluyuz. Böyle devam. Böyle devam.
Taraftar notları. Kısa bir şey soracağım. İlk penaltı pozisyonu medyada çok tartışılıyor şu an. Ne düşünüyorsun?
Penaltı, penaltı, bu penaltı değil. Penaltı.
Golümüz de iptal oldu. Penaltı penaltı.
Kaleciden seken top offside oluyor mu? Bu maçın hakkı 5-1.
Kaleciden seken top offside oluyor mu?
Torreira'nın pozisyonu mu?
Offside oluyor mu?
İlk pozisyon. Kaan Ayhan'a vurulan.
Abi o penaltıda Torreira'nın bir pozisyonu var. Bence orada el doğal konumunda değil burada. Bak bir Galatasaraylı olarak söylüyorum, penaltı. Bizim böyle bir şeye ihtiyacımız yok. Ama bu bizim attığımız iptal olan pozisyonda da net gol. Orada aktife pasife bakıyor. Yarım saat baktı. Futbol abi bu. Gerek yok ya. O kadar olacak yani. Ama Torreira'nın pozisyonu bence penaltı.
Teşekkür
Atatürk'ün kanı meydan ucunda biz de yiyeceğiz. Biz Kanarya'ya.
Hocam tebrik ederim.
Gördün mü yapıyı hocam? Gördün mü yapıyı? Yapı yok.
Senin ananı
Abi hakem ne yapıyorsun sen ya? Şaka mısın?
8 artı 3 11 puan. Şimdi Fenerbahçeliler düşünsün gerisini.
Hocam Talisca geliyormuş Fenerbahçe'ye, ne düşünüyorsun?
İlk 5'te yer alan yapınızı sikim yapınızı. Ben de. İlk 5'te yer alan en zor rakibimizi yendik. Göztepe'nin hakkı ikinciliktir. Göztepe'yi tebrik ediyorum buradan. İnşallah bu sezon şampiyonuz UEFA'yı alacağız.
Maç yorumu olarak ilk yarı biraz ortalama oynadık. Ama ikinci yarının sonuna doğru gene kötüydük de ama maçı aldık. Gene de aldık.
O şey Kaan Ayhan'ın penaltı pozisyonu hakkında ne düşünüyorsun? Penaltı mı sence?
Abi pozisyonu tam göremedim. Ama hani Twitter'dan gördüğüm kadarıyla el falan var diyorlar. Ama bizim lehimize de bir sürü şeyimizi aldı yani, bence normal bir şey.
Teşekkür ederim.
Öncelikle Göztepe belki ligin bizden sonra en iyi oynayan ikinci takımı. Gerçekten de bugün de onu gösterdiler. Özellikle geçiş oyununu çok iyi oynayan bir takım Göztepe. Özellikle 3-4-1-2 sisteminde iyi bir performans gösteriyorlar. Bugün de öyle bir dizilişle çıktılar. İlk yarıda özellikle istediğimiz oyunu oynayamadık. Jakobs bugün çok kötüydü. Sanchez, ben bugün yani Sanchez'i gününde bulmadım.
Hocam kısa bir şey soracağım. Penaltı pozisyonu sizin hakkında ne düşünüyorsunuz Kaan Ayhan'ın? İlk gol.
Yani ilk gole penaltı kararı bence doğru. Orada bir Kaan'ın ayağına müdahale var. Karşı tribünümde oldu da. Bence penaltıydı.
Teşekkür ederim.
Bakalım.
Maç değerlerime sağ
Mourinho'ya selam yolluyorum ben. Mourinho otelinde gitsin Hatayspor izlesin. Biz sike sike şampiyonuz, affedersin.
Hocam penaltı pozisyonu hakkında ne düşünüyorsunuz Kaan Ayhan'ın? Medyada çok tartışılıyor şu anda.
Bize verilen penaltıyı mı bahsediyorsun? Net penaltı ya abi. İşine geldikleri gibi davranmasınlar.
Bize gelince milim, saniye, yok eline değdi, yok parmağına değdi. Rakibe gelince o yüzden çok boş yapmasınlar. Yapıymış, oymuş, buymuş. Bir 10 sene daha bizi izlerler.
Aynen öyle.
Biz de bu ligin bayağı mini oluruz. Biz bu ligin City'si oluruz. Bunlar da işte Tottenham, West Bromwich, Leeds United, ne boksa artık bir şeyler olurlar yani.
Teşekkür ederim abi. Evet, var
Öncelikle hak yiyen bok yer. Biz hakemlere karşı yapı değil altyapı. Galatasaray'ımız bu sene değil seneye de şampiyon. Bu takım olduğu sürece, bu takım olduğu sürece sen git Real Madrid. Olanın amına koyayım Fenerbahçe.
Bu Sara nasıl bir insan ya? Dört tane ayağı var sanki adam var ya.
Saçlarını da değiştirmiş abi.
Vallahi yaramış ya. Ama Sanchez'in içine sanki bak.
Şarj bitiyor çabuk abi.
Bugün kötü futbolla da kazanmayı öğrettik. Daha önce iyi futbolla oynuyorduk. Şu anda Fenerbahçe'nin oynadığı topu oynadık, yine kazandık. Aynı takımı yenemediler. Ligin ilk 5 haftası, 5 haftası mı gel?
Aynen.
5 haftası mı? İlk 5 haftasında oynadığı hiçbir takımı yenemediler. Dönün stada bakın. Öpüyorum hepinizi.
Teşekkür ederim. Evet abi, penaltı pozisyonu hakkında düşünüyorsun Kaan Ayhan'ın. Sizce doğru muydu karar?
Bence doğru bir karardı penaltı pozisyonu. Bundan sonra daha da başarılı olacağız. En büyük cimbom.
Teşekkür ederim abi.
Teşekkür ederim. Aslında zor bir galibiyet oldu. Davinson Sanchez bugün bekleneni veremedi. Sara çok iyiydi. Ama bizim istediğimiz Galatasaray bu değil. Tatilden iyi dönememişler. Umarım bir dahaki maçta daha iyi bir performansla bekliyorum. Yunus Akgün ortalama düzeydeydi. Jakobs'u bir kısma kadar beğendim. Ama Davinson Sanchez bu akşam yoktu ya. Bu akşam hiç olmadı.
Akşam oynadık, sesim falan kesildi. Ta Deniz'den geliyorum ben.
Hoş geldin abi.
Hangi kanal?
Taraftar Notları.
Taraftar Notları. Tamam. Size de hoş geldiniz diyelim. Bugün takım biraz rehavetli oynadı ama en sonunda kazandık. Mutluyuz.
Teşekkür ederim.
Denizli'ye mutlu bir şekilde dönüyoruz.
Teşekkür ederim. Penaltı değil diyorlar. Ne
Abi net bir şekilde penaltı. Fenerlisi, Beşiktaşlı, Trabzonlusu herkes penaltı der o pozisyona. Gözünüzü seveyim ya.
Şu an sosyal medyada karşılık var.
Ya herkes, ben bak stadın güneydeydim. Üst kattaydım. Oradan bile ben gördüm penaltı. Net bir şekilde penaltı. Gözünüzü seveyim, yapmayın.
Teşekkür ederim. Evet abi, maç yorumu alalım sizden.
Abicim Galatasaray'ı büyüklüğünü her zaman gördük. Göztepe değil, alaya gelsin. Biz Galatasaraylıyız. Her zaman yeneriz. Kim gelirse gelsin. En büyük cimbom.
Teşekkür ederim. Evet.
Abi burası Samiyen, buradan çıkış yok. Her zaman da bunu bilsin.
Göztepe gol atana kadar oynansaydı maç ne gerek vardı?
Fenerbahçe transfer yapacak. Talisca'yı düşünüyorlar. Ne düşünüyorsun?
Abi istediği kadar yapsın. Talisca gelecek yatacak. Bir şey değişmeyecek yani. 8 puan fark var. Bu da kapanmayacak hiçbir zaman.
Şu an konuşamıyorum. Ya sonuç ne olursa olsun cimbomluyuz yani. Yense de yenilse de sonuna kadar. Babadan transfer zaten.
Teşekkür ederim. Buyur abi, sizden mi değerlendirelim? Yaklaşık
Vallahi kötü oynayarak da
Kötü oynayarak da kazanmak güzel bir şey, güzel bir duygu. İki aşamalı bir maç. 2.90 dakikamız var. Diğeri de Başakşehir kaldı. Bunu da 3 puanla kapattık. Başakşehir'de 3 puan alırsak tamamen kuşların bu gırtlağını sıkmış oluruz. Ondan sonrası da selamet olur artık. Önümüzdeki 90 dakika daha da önemli oldu şimdi. 11 puana çıktı. Yarın onlardaki korku, ayak titremeyi göreceğiz. İnşallah Nisan ayında şampiyonluğu kutluyor olacağız burada hep beraber.
Teşekkür canlı değil.
Bu iki gol Ferdi Baba'ya armağan olsun. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. O da bir Galatasaraylı'dı. Galatasaray takımına tebrikler.
Teşekkür ederim.
Şampiyon olacak.
Ne yılı tek gerçek Galatasaray. En büyük Galatasaray. En büyük. Fenerbahçe ananın ama. Fenerbahçe ananın
Bir hiç olduğunu anlamıyorlar aptallar.
Evet, maç değerlendirmesi var bak.
Nedir?
Maç değerlendirelim abi. Ne düşünüyorsun maç hakkında?
Güzel oynadık. İlk yarı biraz sonlara doğru şeydik. Biraz eksiktik ama ikinci yarı Okan hocamızın sayesinde topladığımızı düşünüyorum. Bravo!
Fenerbahçe takviye yapacakmış çok abi.
Fenerbahçe umurumda değil, istediğini yapsın. Biz buradayız. Biz buradayız.
Benim çocuğum 12 yaşında Fenerbahçe'de şampiyon olamadı.
Her yerde en büyük Cimbom. Her zaman her yerde en büyük Cimbom. Her zaman her yerde.
Kevin De Bruyne bir Sara dünyada çok önemli bir Brezilyalı oyuncu yetişiyor. Saçlarını da tam şey gibi yapmış. Milli takıma gidecek. Onu yollayacağız. Teşekkür ederiz ona.
Teşekkür ederim abi.
Fenerbahçe 10 senede şampiyon olmadı.
Fenerbahçeli misin?
10 senede şampiyon olmadı.
Şampiyonluk gördün mü?
Yo.
Niye şampiyon olmadı Fenerbahçe?
Oynuyorlar.
Üzülme üzülme, bravo.
Biz yine Okan Buruk'a güveniyoruz. Sosyal medyada birçok yıldız yazılsa da bizim yıldızlarımız var zaten. Biz takımımızda asker oyuncular istiyoruz. Salah gibi, Barış gibi koşan oyuncular istiyoruz. Biz zaten geçen sene ağzımız yıldız görünümlerden yandı. Biz bu sene istiyoruz ki Konan'ın son damlasına kadar bunu sahada gösterecek topçulara ihtiyacımız var. Onu da gösteriyorlar zaten.
Teşekkür ederim.
Adam her zaman çok iyi abi. Bugün biraz kötü oynadı diye taraftarlar tepki gösterdi. Ama Nelson'u da oluyor abi bu. Bunları korumamız lazım oyuncuları. Bir maç kötü performans gösterdiler diye kötülemememiz lazım.
Bugün söylenecek en güzel şey Ferdi Tayfur'un bugün vefat ettiği günde, cenazesinin olduğu günde maçın bitiş düdüğüyle çalacakları şarkıyı maç herkes çıktıktan sonra çaldılar.
Bir yanda yaşanan O güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda günler.
Bu olmadı.
Seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter. Ferdi Baba mekanı cennet olsun baba.
Baba mekanı cennet olsun.
Teşekkür ederim.
Ben Almanya'dan geldim maç için. Sağ ol, hoş bulduk. Ne yaparlarsa yapsınlar Galatasaray'ı durduramayacaklar. Şampiyon olacağız.
Teşekkür ederim abi.
Haydi bastır cimbomum koy bugün yine. Beşinci yıldızımız gelsin bu sene. Şampiyonluk kupasını getirin bize. İnletelim Türkiye'yi cimbomum diye. Alele alele alele. Alele alele alele. Alele alele alele. Alele alele alele.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Galatasaray. Ben de.
Yunanistan'dan selamlar. En büyük cimbom.
En büyük cimbom her zaman her yerde. En büyük cimbom. En büyük cimbom.
Yapı diyenler bu maçı oturup izlesin. Galatasaray'ı yedirmeyiz. Şampiyon Galatasaray!
En büyük cimbom.
Başka
Özellikle Davinson Sanchez'i hakkında konuşmak istiyorum. Biz böyle oyunculara sahip çıkmamız lazım abi. Dünya yıldızı sonuçta. Aynısını örnek olarak Kerem Aktürkoğlu'ndan da gördük. Adamı bir maçta yolladık. 10 maçta alkışlamaya çalıştık, kurtaramadık. Aynı pozisyon, aynı şekilde Davinson'a da öyle. Hani Davinson Sanchez ve onun gibi oyuncular. Onun gibi oyuncular. Yusuf Demir olsun, Jelert olsun. Bu tür oyunculara mutlaka sahip çıkmamız lazım. Çünkü biz çok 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 büyük bir kulübüz. Yani diğerleri gibi yuhlamaktansa alkışlayıp en azından destek olmak bizim boynumuzun borcu. Gol atmasın, asist yapmasın ama sağduyulu olsun bize. Biz taraftar olarak oyuncuya sahip çıkalım. Başka bir şey istemeyiz. Hani böyle yaparak, kenetlenerek, adı üstünde kenetlen başka Galatasaray yok İmajıyla biz bu yola çıktık. Her zaman da böyle yola çıkarız. Böyle yola çıkmaya devam edeceğiz. Yani penaltı pozisyonuna gelince abi şimdi iki pozisyon var. Bir penaltı pozisyonu, bir offside pozisyonu. Penaltı pozisyonu haftalardır verilmeyen penaltılarımız konuşulmadı da Kaan'ın suratına gelen el, yani adam kafa topunu yükselecekken eli suratına geliyor. Bariz penaltı. Adam kafa topunu yükselemiyor. Penaltı bir kere. O bir kere net. Gelelim offside pozisyonuna. Biz gol atıyoruz. Rakip takımın VAR kontrolü 3 dakika gol veriliyor. Belki daha az. Ama Galatasaray gol atıyor. Rahatladık diyoruz. Tamam diyoruz. Hani bir şey oluyor. Hakem rakibi oyuna almak için, oyuna sokmak için 7 dakika VAR ediniyor. 7 dakika VAR ediniyorsan git izle. Hani madem izliyorsun, bütün VAR konuşmaları yayınlanıyor. Git izle. Gör bak neler var neler yok. 1,5 milimden offside veriyorsun. Hangi pozisyon, neye göre çizdin sen o çizgiyi? Tamam çizdin ama kimi çizdin? Sen gelmişsin bardak Osimhen'i offside çiziyorsun. Osimhen topa hareketleniyor mu? Temas etmiyor ki.
Teşekkür ederim abi. Ağzına. Röportajı geride bıraktık. Sallana sallana üşüye üşüye yaptık. Herkese inşallah güzel video çıkmıştır. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Yarın Fenerbahçe maçındayız. Sonra Beşiktaş'tayız. Sürekli gitmeye devam edeceğiz. Lütfen kanala abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi akşamlar.